Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bitmart Dev Bitcoin Airdrop etkinliğini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Şu anda Bitmart'ın Dev Bitcoin Airdrop etkinliğinin kampanyasının kısmını görüyorsunuz. Kanalımı takip ediyorsanız Bitmart birden fazla etkinlik yaparak kullanıcılarını önemsiyor ve güzel kampanyalar yapıyor. Ben de bunları sizlerle paylaşıp tanıtmak istiyorum. Bugün de Bitmart'ta Dev Bitcoin Airdrop 10.000 USD'lik ödül havuzu kampanyası var. Bugün sizlerle onu tanıtacağım. Kampanyaya geçmeden önce YouTube kanalımı takip ediyorsanız YouTube kanalımdaki Bitmart videoma giderek açıklama kısmından hem girip benim referansımda kayıt olabilir hem de kampanyanın bütün detaylarına, linklerine ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen kampanyaya geçelim. Bitmart'ta Dev Bitcoin Airdrop 10.000 USD'lik ödül havuzu kampanyası şu anda başlamış durumda. Dediğim gibi 11 Kasım'da başladı ve 18 Kasım'da da sona erecek. Bu sayfada yer alan tüm kampanyalar yalnızca Avrupa ve Brezilya'daki kullanıcılar için geçerlidir. Bu kampanya için Avrupa tanımı, Kuzey Atlantik adalarını, Bağımsız Devletler Topluluğunu, Türkiye'yi de içerecek şekilde yapılmıştır. Buradan gelip kampanyayı paylaşabilir ve buradan da gelip katılabilirsiniz. Birazdan zaten bunları yapacağız. Dediğim gibi kampanyanın tamamlanmasına 5 günlük bir süre var. Bitcoin'in 11 Kasım'da 88.000 dolarlık yeni bir zirveye ulaşmasını kutlamak için Avrupa ve Brezilya'daki kullanıcılarımıza özel bir Bitcoin airdrop'u sunmaktan heyecan duyuyoruz. Trading yarışmamıza hemen kaydolun ve 10.000 USD değerinde Bitcoin ödül havuzundan payınızı güvence altına alın. Acele edin, bu teklif ödül havuzu tükenene kadar geçerlidir. Yani kampanya bitmesine daha süre olmasına rağmen bu ödül havuzu tamamlanırsa, tükenirse kampanya otomatik olarak tamamlanmış olacak. Yeni kullanıcı için hoş geldin airdrop'u kazanabilirsiniz. 10 dolarlık Bitcoin ödülünü kapın kısmıyla gözümüze çarpıyor. Kayıt olun, en az 10 USD değerinde herhangi bir token yatırın ve en az 50 USD tutarında spot trading hacmi gerçekleştirin. Bu teklif sadece 11 Kasım'dan sonra kayıt olan yeni kullanıcılar için geçerlidir. Yani siz bu videoyu izlediğinizde kayıt olursanız bu kampanyaya katılabileceksiniz. İlk giren alır esasına göre sadece ilk 840 katılımcı ile sınırlı olduğunu da burada altını çizmiş. Siz de videomun açıklama kısmındaki linkten gelip kayıt olabilir ve bu airdrop'u kazanabilirsiniz. Diğer kısma gelecek olursak tüm kullanıcılar için Bitcoin Trading yarışması kısmında 1600 USD değerinde Bitcoin kazanın. Birinci kısımda Bitcoin Spot Trading'de en yüksek hacme sahip kullanıcı 800 USD değerinde Bitcoin kazanacak. İkinci kısımda da Bitcoin Spot Trading'de ikinci en yüksek hacme sahip kullanıcı 500 USD değerinde Bitcoin kazanacak.
Üçüncü kısmında da Bitcoin Spot Trading'de üçüncü en yüksek hacme sahip kullanıcı da 300 USD değerinde Bitcoin kazanacak. Not kısmında da bu yarışma için sadece etkinliğe katıldıktan sonra yapılan Bitcoin Spot işlemleri geçerlidir. Yani bu kampanya etkinliğe katıldıktan sonra işlemlerinizi yapmanız gerekiyor. Şartlar ve koşullara geçecek olursak bu kampanya Avrupa ve Brezilya'da çevreleyen Kuzey Atlantik Adaları, Bağımsız Devletler Topluluğu ve Türkiye'de ikamet eden kullanıcılar için özel olarak tasarlanmıştır. Bu kampanyaya katılım bu şartlar ve koşullar ile Bitmart kullanıcı sözleşmesi dahil ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere belirlenen diğer şartları kabul ettiğiniz anlamına gelir. Ödüller yalnızca ilk gelen alır esasına göre sunulmaktadır. Ödüllerin dağıtımı kampanya sona erdikten sonraki 15 iş günü içinde gerçekleştirilecektir. Lütfen her katılımcının yalnızca bir ödülle sınırlı olduğunu ve aynı kullanıcı tarafından birden fazla girişin kabul edilmeyeceğini unutmayın. Ödüller Bitcoin olarak dağıtılacaktır. Katılımcılar kripto para piyasalarının doğal dalgalanma nedeniyle alınan Bitcoin'in değerinin başlangıçta duyurulduğu zamana göre hesap kredilenme sırasında daha yüksek veya daha düşük olabileceğini bilmelidir. Yani size token olarak Bitcoin olarak verileceği için o anki değerden daha yüksek bir değerde veya daha düşük bir değerde de olabilir. Katılımcıların her türlü hile veya dolandırıcılık eylemine katılmaları kesinlikle yasaktır. Bitmart bu tür faaliyetleri aktif olarak izleyecek ve böyle davranışlar sergileyen herhangi bir katılımcıyı diskalifiye etme hakkını saklı tutacaktır. Bitmart bu katılımcının dolandırıcılık faaliyetlerine karşılığı tespit edilirse ödülleri iptal etme ve geri alma hakkını saklı tutar. Ayrıca Bitmart dolandırıcılık, insan hatası, teknik arızalar ve kampanyanın bütünlüğüyle tehlikeye atılabilecek diğer faktörlere dahil ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere çeşitli nedenlerle kampanyayı herhangi bir zamanda değiştirme, askıya alma ve iptal etme yetkisini korur. Bu tür değişiklikler kampanya sırasında bile gerçekleşebilir ve katılımcılar bu olasılığı göz önünde bulundurmalıdır. Kampanyaya katılarak bu şart ve koşulları okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi beyan etmiş olursunuz. Size beraber bütün detayları incelemek için bu kısımları size beraber okumak istedim. Şimdi kayıt olmak kısmına gelelim. Videomun dediğim gibi açıklama kısmında bir tane link olacak. O linke gelip tıklayarak siz de Bitmart'ta benim referansımla kayıt olursunuz. Beni çok memnun edersiniz. Çünkü bu kampanyada 11 Kasım'dan sonra kayıt olan kullanıcılar o ilk gördüğünüz kısımdaki kampanyaya katılabiliyor. 10 USD'lik Bitcoin airdrop'una siz de gelip bu şekilde kayıt olabilirsiniz. Buraya geldiğimizde e-posta veya telefon numaranızı girerek buraya da gelip şifre oluşturarak ve buraya da onayladıktan sonra kayıt olma kısmına tıkladığınızda kayıt olabilirsiniz. Bitmart'ta etkinlik haricinde de şimdi kayıt olun ve 3000 USD'ye kadar kazanın hoş geldiniz bonusunu da alabilirsiniz. Aynı zamanda gelip Google ve Apple kimliğinizi de hesap oluşturabiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra kampanya tekrardan dönmek istiyorum. Kampanyaya geldiğimizde yeni hesap oluşturduğunuzda şimdi katıl kısmına tıklayarak kampanyaya katılabilir ve burada belirtilen kısımları yaptığınızda, buradaki spot trading işlemlerini yaptığınızda siz de gelip bu airdropları kazanabilirsiniz. İlk gelen ilk alır esasına göre oluşturduğunda bunu da altını çizmek istiyorum. Ne kadar erken davranırsanız o kadar ödülden de fazla bir pay alabilirsiniz. Bu Bitcoin Trading yarışmasında 1600 USD'lerinde Bitcoin kazanabilirsiniz. Birinci kısımdaki en yüksek hacme sahip kullanıcı 800 USD, ikinci kısımda 500 USD, Üçüncü kısımda da 300 USD'lik bir Bitcoin kazanacak. Bu not kısmı bence çok önemli. Bu yarışma için sadece etkinliğe katıldıktan sonra yapılan Bitcoin spot işlemleri geçerli olacaktır. Gelip işlem yapma kısmına spot kısmına gelerek de al sat yaparak siz de hacminizi arttırarak bu kampanyadan ödülünüzü alabilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi yeni kullanıcılar için hoş geldin airdrop'u kazanmak için de 11 Kasım'dan sonra kayıt olan yeni kullanıcılar için geçerli. İlk giren ilk alır esasına göre de ilk 840 katılımcı ile sınırlı. İlk 840 katılımcı bu airdrop'u kazanacak. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ve aynı zamanda ödül ise geldiğinde 10 USD'den daha yüksek veya daha düşük de olabilir. Çünkü token olarak, Bitcoin olarak alıyorsunuz ödülünüzü. İlk başta kayıt olup en az 10 USD değerinde herhangi bir token yatırın ve en az 50 USD tutarında spot trading işlemi gerçekleştirdiğinizde size gelip buradan ödülünüzü alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bitmart'ta Dev Bitcoin Airdrop etkinliğini inceledik. Kampanyanın ve kayıt olma linkinin bütün detaylarını, linklerini videonun açıklama kısmında bulabilir. Oradan da hem kayıt olma kısmına gelebilir hem de kampanyayı görüntüleyebilirsiniz. Kampanya etkinliğine gidebilirsiniz, sayfasına gidebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.